Değer artış payı bazı durumlarda neden yüzde doksana çıkıyor? Yönetmeliğe göre anlatalım. Önce şunu bilmek gerekiyor, değer artış payı sadece maliklerin talebiyle yapılan uygulama imar planı değişikliklerinde uygulanır. Yani bir vatandaş, parselinde emsal artışı, yükseklik artışı ya da kullanım değişikliği isterse, bu değişiklik değer artışına konu olur. Ancak çok önemli bir nokta, idarenin resen yaptığı plan değişikliklerinde değer artış payı alınmaz. Nazım plana uyum için yapılan zorunlu değişikliklerde de D A P uygulanmaz. Peki yüzde doksana nasıl çıkıyor? Eğer malik talebiyle yapılan bu değişiklik sonucunda arsanın değeri olağanüstü yükseliyorsa, yönetmelik, bu artışın en az yüzde elli, kurum kararına göre ise yüzde doksana kadar alınmasına izin veriyor. Örneğin, emsalin çok yüksek oranda artırılması, konut alanının ticarete dönmesi, tarlanın bir anda imarlı hale gelmesi. Tamamı malik talebiyle oluyor ve taşınmazın değeri katlanıyorsa oran yüzde doksana çıkarılabilir. Özetle, sadece malik talebiyle yapılan uygulama imar planı değişiklikleri D A P'a tabidir. Değer artışı çok yüksekse kamu bu payı yüzde doksana kadar artırabilir. Daha fazla bilgi için İmar Mevzuat Rehberime abone olmayı unutmayın.